Hey İbrahim, sen nelerle uğraşıyorsun?
Şu aralar ilgilendiğim tek bir şey var aslında. Ondan önce de reklamcıydım.
İşte ondan sonra da İstanbul basmış. Buna karavanını atladığı gibi bir buçuk sene gezmiş dolaşmış.
Güzel hareket vallahi. <laughs> Takdir ettim.
<laughs> Ben de.
Peki hangi ajanslarla çalıştın? Yani belki tanıdıklar falan çıkar.
Hmm. Ben genelde freelance çalıştım. Ben onlara gitmedim. Onlar bana geldi yani.
İbrahim'in ödülleri var biliyor musunuz? Bir ara sektör reklamın daha iyi çocuğu olarak bahsediyormuş ondan.
Hadi ya. <laughs> Bizim gözümüzden nasıl kaçmış bu vallahi anlamadım. Ee, hangi ödüllerin var peki?
Kristal Elman var ki o da şu an karavanının kapısını tutmakla meşgul. Ha bir de Efi var.
<laughs> Hocam ne diyorsun sen? Sen bildiğin dünya çapındaymışsın.
<laughs> Öyledir kendileri.